Bu yıl için maksimum bir hedefin var mı? Yukarı revize de edilebilir bir hedef tabii bu. Yani bu 341 midir yoksa 400'ler bu yıl görülebilir mi? Ne dersin? Bizi izleyecek kıymetli Midas yatırımcıları ve Borsa İstanbul yatırımcılarının affına sığınarak analizi ikiye ayıracağım. Eğer siyasi, jeopolitik veya Türkiye'de hukuki bu son zamanlarda yaşadığımız süreçle ilgili bir haber gelmedi diyelim. Tamam para bu yiyelim o zaman. Şu anki şartlar altında konuşuyoruz Şu olur Şu anki şartlar mu? altında. Tamam. Akşam Okey. veya 3 ay sonra. Onu bilemiyoruz işte. Mart, Geçen yılda öyle oldu. 2025 Mart'ta yaşadığımız gibi bir haber olmadık. Tamam. Ça, bu senenin bittiği zaman Borsa İstanbul bittiği zaman 78.6-88.6'ın üstünü bekliyorum. 320-330 doların üstünde bir kapanış bekliyorum. Bu seneyi. Şimdi sen diyeceksin ki ya 320'nin üstünde 340 da var. 370 <laughs> de var. O zaman onu sana da şöyle söyleyeyim. Borsa İstanbul'da hedefim 372 400 dolar. 372 400 dolar. Ama şartlar böyle olursa bu sene 410 doları görebiliriz diyorsun. Ekstra bir olumsuz olamaz. Bir gelişme olmazsa. Bak bu grafiğe bakınca ben ne hatırlıyorum biliyor musun? 2024 ya da 2025 Nasdaq Hatırladın mı? Hatırladım. 5400'lerdeydi. Buradan %20 daha düşüş olacak dedikleri zaman çıktık biz burada ne dedik? O videolar orada duruyor. Nazda kayır oralara düşmeyecek. 20 küsür binlere gidecek dedik değil mi? Bu grafik bakış açısı ve Fibonacci disipliniyle aynı benim için. Ama Nasdaq'la Türkiye'yi şöyle ayırıyorum. Bak karnıma vuruyorum görüyor musun? Bizde çok yumuşak karın var hocam. Jeopolitik risk var. Siyasi risk var. Yani her an ne olacağını bilemiyoruz yani. Yatarken telefona bakıyoruz. Kalkınca ilk aşımış haberlere bakmak oluyor. Böyle bir ülkede tabi spesifik olarak 372-411 dolar hedef diyebiliyorum ben Fibonacci ile. Ama şerhimi koymak zorundayım. Benim.